Merhaba arkadaşlar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Başarılı oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeni videomuzda hoş bulduk. Hercai'nin parlayan yıldızı Akın Akınözü başarısıyla göz önünde bulundu. Herkesi kendine hayran eden, göz önünde bulunan oyuncumuzdan yeni görüntüleri video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayasınız. Şimdiden hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar.